Golvar sunar.
Golvar'ın sunduğu Dört Köşe Futbol'a hoş geldiniz. Golvar'da günlük iddaa tahminleri, Galatasaray haberleri ve köşe yazıları var. Ben de köşe yazılarımda golvar.com'dayım. Yayının açıklama kısmındaki linki tıklayarak golvar.com'u ziyaret edebilirsiniz. Hemen tempolu bir program yapacağız. Devre arası programı ama öncelikle sizden her zamanki gibi like rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen yayınımızı beğenin ve abone değilseniz lütfen abone olun diyorum, sizden ricamdır. Şimdi bu hatırlatmaları yaptıktan sonra hemen maçın detaylarına girelim. Vallahi maç başlamadan önce yaptığım maç önü yayınında önemli bir noktaya dikkat çekmiştim. Bana göre önemli bir noktaya. Neydi bu? Galatasaray demiştim. Dakika 30-35 gibi iki farklı skoru yakalamak zorunda. Çünkü önceki maçlarında da Steaua Bükreş maçında da 4-1 bitmişti maç. 1-4 bitmiş. Özür diliyorum. 4-1 bitmişti. Deplasmanda oynayan Rigas 4 gol yemişti. Fakat ilk golü yedikten sonra Rigas 1-0 geriye düşüyor. Bastırıyor. İkinci golü yemeden maçı 1-1'e getiriyor arkadaşlar. Sonra tekrar bir gol yiyor. 2-1 geriye düşüyor. Üçüncü golü yiyene kadar bastırıyor demiştim Rigas. Ne zaman üçüncü golü yiyor, fark 2'ye çıkıyor. O zaman kopuyor demiştim. O yüzden 30-35. dakika gibi Galatasaray'ın iki farklı öne geçmesi lazım ki hevesini kırsın demiştim. Fakat ne yazık ki benim dediğim gibi olmadı maç. Aslında oldu ama olmadı. Yaklaşık olarak benim dediğim dakikalar. Şimdi tabii şunu söylemek lazım. Yani Galatasaray gibi bir kulüp. Ben maç önü yayınımda Galatasaray'ın bu maçta muhtemelen gol yemeyeceğini tahmin ettiğimi söylemiştim. Gerçekten de maça baktığınız zaman hiç Galatasaray'ın gol yiyecek gibi bir görüntüsü yok arkadaşlar. Yani Galatasaray o kadar ucuz bir gol yiyor ki. Şimdi burada tabii ki değinecek konular var. Ama önce istatistikleri söyleyelim. 4 isabetli şutun, 4 şutunun 3'ünü isabetli kaydetmiş. Fakat şunu söyleyelim, zaten gol yediğimiz pozisyonda 2 isabetli şut var. Onun dışında 45 dakikada bir isabetli şutu var ki bu bir kurtarış değil, bir geri pas adeta. Galatasaray 8 isabetli şut çekmiş, 8 şut çekmiş, özür diliyorum. 4'ü isabetli. Topla oynamada %78'e %22'lik dev bir fark var.
Pas isabetinde de %91 ile oynayan bir Galatasaray'a karşı kendi evinde %70'te kalmış bir Rigas. Yani o kadar her şey benim maç önü söylediklerimle örtüşüyor ki maç önü tahminiyle örtüşmeyen tek şey ne yazık ki Galatasaray'ın hani her maçta gol yeme alışkanlığını, artık çok sinirleniyorum arkadaşlar. Yani bu kadar ucuz bir gol. Maçı bitireceksin. 2-0'ı yakalamışsın. Ya bir 5 dakika gol yemesen arkadaş. İlk yarıyı 2-0'ı bitirsen farka koşacaksın maçta. 2 dakika sonra gol yiyorsun. Bu gol kime yazar? Ya bu gol tabii ki iki stoperin de orada. Önce Apo vurduruyor. Sonra da Wilson vurduruyor. Tamam. Ama kardeşim Günay. Ya maç önü Günay'dan konuşuyoruz. Hatta bir arkadaşımız dedi ki ya dedi lig maçlarında da madem Avrupa'da Günay oynuyor, lig maçlarında da bu Günay oynasa olmaz mı dedi. Ya dedim ki olmaz. Çünkü neden olmaz? Muslera'dan çok daha kötü bir kaleci Günay. Muslera seviyesinde bir kaleci değil. Şimdi gördük arkadaşlar. Yani şimdi kaleciyle karşı karşıya kurtardı diyeceksiniz. Ya arkadaş, karşındaki Rigas'ın santraforu rezalet bir şut atıyor. Hem yavaş hem üstüne. Ya bu pozisyonu artık tehlikeye çelme Günay. Yani bak bir önceki maçta bunu yaptın, gol yedik. Bir daha yaptın, Allah'tan yemedik. PAOK maçından bahsediyorum. Ya ikinci maça çıkıyorsun, gene adamın üzerine çeliyorsun Günay ya. Bir tane adam var. Şu topu sola çel, sağa çel, adama çelme arkadaş ya. Yani gerçekten arkadaşlar bunlar Günay yurt dışında yetişmiş bir kaleci. Bakın. Yurt dışında yetişmiş bir kaleci altyapıda bunları öğretirler. Yani topu nereye çelmen lazım? Nereye çelersen gol olur. Nereye çelersen gol olmaz. Günay bu hataları yaptığı sürece mümkün değil arkadaş oynaması. <clears throat> Yani sana bütün devre boyunca 45 dakika arkadaşlar bu futbol. Bir takım 45 dakikada bir pozisyon verir. Verince yiyorsun. Yani ne yazık ki o zaman da yani olmuyor. Koskoca Galatasaray'ın kalesindeki Günay şimdi Muslera'ya laf ediliyor. Arkadaşlar ben 46 yaşındayım. Tamam. Şimdi Muslera hatalar yapıyor mu? Kötü oynuyor mu? Oynuyor. Ama biz çok kaleci gördük.
Yani böyle 1'de 1 gol yiyen, 2'de 2 gol yiyen fark yersin yani. Bu maç için konuşmuyorum. Bak senin en kötü rakiple bile oynadığın maçta iki kere gelirler. Kalecin 2'de 2 yerse fark yersin. 3'e 4'e gider o maç. Ben bunları çok yaşadım Muslera öncesinde. Yani büyük takım kalecisi 45 dakikada bir tane iki tane top gelir, onu da çıkarır. Anadolu takımı kalecisi 5 tane kurtarır, 5 tane de yer. Yani bunlar çok önemli. Bakın bu maçta şu anda maç bitmişti. Kalede Günay topu başka tarafa çelse. Çünkü bakın çeldiği kur topta hiçbir şey yapmıyor aslında. Üzerine vuruyor. O kadar çünkü kalitesiz bir santrafor. Topu üzerine vuruyor. Hızlı da vurmuyor. Günay'ı önüne sektiriyor aynı adamın. Adam boş kaleye gol atıyor. Yerde zaten kalkması falan diye bir şey beklemiyoruz. Şimdi ilk yarıda takımın tartışmasız en kötüsü Barış Alper Yılmaz. Düşüş devam ediyor Barış Alper'deki. Bence fiziksel olarak ciddi problemi var Barış Alper Yılmaz'ın. Yani o fiziğiyle oynayan bir oyuncu. Bence çok yorgun. Arkasındaki Kaan Ayhan 6.6 ve Lucas Torreira 6.9. İsmail Jakobs 6.9, Abdülkerim Bardakçı 6.6 ve Günay 6.9. Şimdi atanınla tutanın iyi olacak. Günay 6.9, Mauro Icardi 6.6. Bakın Osimhen olsa bugün 3-0 maç. Net söylüyorum size. Yani Icardi çok hareketsiz, çok güçsüz, topla çok az buluşuyor. Yani Osimhen'i izledikten sonra Icardi ile arasındaki büyük fiziksel farkı görüyorsunuz. Şimdi burada iyi gözüken Dries Mertens ve Yunus Akgün'den de ben özellikle Dries Mertens'in ikinci yarıda yorgunluğunun artabileceğini düşünüyorum. Tabii ki maçın tartışmasız yıldızı Davinson Sanchez. Yani Nelson'lu bir Kasımpaşa maçında izledikten sonra o kadar büyük fark var ki Davinson Sanchez'le Nelson arasında. İnanılmaz. Hücumun en iyisi bence açık ara Yunus Akgün. Ama bir hareket yaptı. Kendini ceza sahasında penaltı almak için yere attı. Hakem de sarı kart gösterdi. Ne gerek vardı Yunus diyorum. Yani Rigas'ta oynuyorsun. Real Madrid'de oynarsın. Efendime söyleyeyim Barcelona ile oynarsın. Pozisyon bulamazsın da böyle numaralar denersin. O maçlarda da istemem ben bir Galatasaraylı olarak. Ama yani şu maçta Rigas maçında neden kendini yere atarsın? Onu da anlamak mümkün değil. Şimdi Şimdi şeye bakalım. Maçın istatistiklerinde bir gol beklentisine bakalım. Bakın arkadaşlar, rakibin gol beklentisi 0.48. Galatasaray'ın gol beklentisi 1.68. Rakibin büyük şansı 1 gol oldu. Galatasaray'ın büyük şansı 2. Yani Galatasaray hücumda o kalitesinin gerektirdiği üreticiliği bugün sergileyemedi. Yani Galatasaray Rigas karşısında 1.68'den 2 gol atıyor. Rigas 0.48'den bir gol çıkarıyor. İşte o gol de zaten Günay'ın bir hediyesi bana göre. Onu söyleyeyim. Şimdi tabii ki Galatasaray, birazdan sorularınızı ve yorumlarınızı okuyacağım. Ama lütfen like'a abanın arkadaşlar. Like'sız bırakmayın beni. Şimdi Kasımpaşa maçından sonra 3-0'dan 3-3'e dönen bir Kasımpaşa maçından sonra gerilim olabilir. Yani acaba Rigas'a yakalanır mıyız? Vallahi kuş taşa çarpmazsa <clears throat> bu maçın bana göre Galatasaray'ın kazanmama ihtimali çok düşük gözüküyor. Ama golü yedin. Teknik direktörün yüzünde güller açtı. Tribünler neşelendi. Takımın kendine güveni arttı. Daha çok atak yapan bir Rigas gördük. Atak deneyen. Bu da Galatasaray'a avantaj olarak da dönebilir. Bakın bunu da bir köşeye yazalım. Yani maçın başında gol atmadan önce hiç düşünmeyen Rigas biraz daha hücumu düşünürse oradaki boşlukları Galatasaray kullanabilir. Ama tabii ki ileride hareketsiz Icardi ve yorulacak Mertens o boşlukları ne kadar mesafe kat ederek kullanabilirler? O şüpheli. Ancak işte Yunus Akgün'ün orada belki bir 20-30 metreleri çok süratli oynayan bir oyuncu. Belki Yunus Akgün'ü orada daha iyi kullanabiliriz. Sara'nın da biraz Lucas Torreira'nın inşallah ikinci yarıda artacak performansıyla Sara'nın da biraz daha oralara fazla girmesi gerektiğini ve Galatasaray'ın maçı garantiye almak için iki farkın aşağısına çok düşmemesi gerektiğini, yani hemen ikinci yarının başında ikiyi atması gerektiğini düşünüyorum. Sonra Allah korusun stresle tekrar kapanan bir Galatasaray görürsek, stres ve yorgunlukla, işte o zaman beraberlik, puan kaybı tehlikesi doğabilir. Ama şunu da söyleyeyim, karşımızdaki Rigas Kasımpaşa'nın da gerisinde bir takım. <clears throat> Maçtan önce herkes yok 8 atarız falan diyordu. Bu takımlara hep zorlanıyoruz. Bu maçlar sürpriz olmamalı. Averaj istemiyorum. 3 puan alıp dönelim. Ya arkadaşlar 7-8 atalım. Zaten 7-8 kaç kere oluyor futbolda? O önemli değil. Ben ilk yarıda zorlandığımızı da düşünmüyorum supplement gurmesi. Ama bir skorla, bir farkla gittiğin zaman 60'tan sonra zorlanmaya başlarsın. Onu söyleyeyim.
Davinson sen nasıl böyle bir hata yaparsın? İşte Davinson da var. Vurduran Apo'nun da var ya. Arka arkaya gelen bir gol oldu. <laughs> Teşekkür ederim Ozi. Beni mi övdün, maçı mı gömdün tam anlayamadım ama teşekkür ederim. Ya golde Apo en az hatası olan Emre bana göre. Kolay gelsin Yiğit kardeşim. Çok yavaş oynuyoruz. Ne diyorsun? Şimdi abi bu tip takımlara karşı süratli oynaman çok kolay değil. Adamlar seni orta sahada karşılayıp 11 kişiyle blokları kapatıyorlar. Fizikli oyuncular, alan kapatmayı ezberlemiş oyuncular. Çünkü yetenekleri yok. Topu aldığın anda karşında bir kişi oluyor. Hemen ikinci de geliyor. Yani dolayısıyla çok kolay değil tempolu oynamak. Hatta ben şunu söyleyeyim abi. Galatasaray'da Davinson ve Apo gibi iki tane orta saha gibi oynayan stoper olmasa, yani bir başka Türk takımı olsa daha da zorlanabilirdi. Onu söyleyeyim. Bu oyunla ligde ilk onda olan kimse. Ya 2 hafta önce Fener'i yendik Özenç. Yapmayın ya. Yapmayın böyle şeyler. Böyle genellemeler yapmayın. Yunus resitali yaşıyoruz. Allah nazardan saklasın. Mükemmel işler yapıyor. Arkadaşlar futbol rakiple oynanan bir oyun. Yani karşındaki rakip mükemmel oynuyor. Sen eziliyor musun? Herifler kapatıyorlar. Sen de boşluklardan gol atmaya çalışıyorsun. Nasıl bir futbol bekliyorsunuz ben anlamadım. Yani Galatasaray pozisyon buldu, atamadı. Bir tane pozisyon verdi, yedi. 2-1'de önde deplasmanda. Yani 5-0 mı bekliyordunuz ilk yarıyı? Nasıl bir oyun bekliyordunuz? Ben tam anlayamadım. Tempo olsun, tempo olsun. Arkadaşlar 11 kişi blok halinde karşında durup sana ileride basmıyorsa bir takım tempo yapamazsın. Real Madrid de yapamaz, Barcelona da yapamaz. Tempo için alan gerekir çünkü. Tempoyu nasıl yaparsın biliyor musun mesela? Kalecin stopere verir, stoper orta sahaya kadar tempolu top sürer. Böyle yaparsın. Rakip yarı sahada tempo yapamazsın bu kalabalıkta. PAOK maçındaki aynı golü yedik diyor. Güney'in golü doğru. Arkadaşlar bu arada takımlar sahaya çıktı. Onu söyleyelim. Galatasaray'da bir değişiklik gözükmüyor. Bahattin Küçük iyi yayınlar. Çabuk oynayınca gol atıyoruz. Gevşeyince yiyoruz demiş. Arkadaşlar ikinci yarı başlıyor. Hepinize şimdiden like'larınız için teşekkür ediyorum. Lütfen like'lamadan çıkmayın. İnşallah maç sonu yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Golvar sundu.